Abi istersen.
Dışarıda biri var Meto.
Oynuyor gel.
Ya. Gel gel bu taraf bu taraf. Allah'ın botu adam burada. Dışarıda.
Nerede yatıyor?
Burada bir yerde pusuyor. Nerede bu Allah'ın botu? Ha bak bak.
Durdu.
Ormancı çocuğu nasıl yatıyor? Adam geliyor. Boku yedik. Alırsın. Güveniyorum sana. Adam oynuyor oynuyor. Geliyor geliyor.
Help!
Aa. Abi sıcaktır.
Marked a location.
Burada biri daha var. Abi sıcaktır. Ben ne yapak? Ha geldi geldi Meto.
Geldi de göstermiyor ki. Vallahi baydım.
Abi sıcaktır.
Bir duymuyor ki beni sen.
İki baygınları var.
Nerede?
Aşağıdakinin canı çok az.
İçeri mi? Şu kapının ağzı mı?
Bak karşında iki baygın var. Diğeri aşağıda. Aa, orası orası. Sol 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 sol. Sol baba sol, gözünü seveyim.
Abi burası sıcaktır.
Ana ki Haşim.
Bak Haşim bombalıyorlar.
Bitirdim orayı.
Geldi.
Ne oynuyorum gördün mü baba?
Helal lan sana. Ben vurmuştum zaten bunları. Sen gelseydin almıştık daha.
Daha diyor ki baba aşağı düştüm.
Ben boşu boşuna öldüm.
Az siktir.
Kapıyı bulamadım, dolandım şu yanda yiteyi.
Arada kaldık.
Ne oldu Furkan?
Evet abi çok. Çok.
Furkan.
Yeter ya.
Ben etmedim etmedim.
La valla Meto kusura bakma biz sövüyor ya. <laughs>
Daha sonra video değil mi böyle video sessiz oluyor.
Furkan etti. Hain Furkan.
Adam diyor ki niye konuşmuyorsunuz diyor.
Please recall me.
Nasıl konuşacak adam bana ağzı iki lafından biri küfür.
Bak.
Furkan niye beni kaldırmadı?
Video alınca orada çok kişi var ha kral.
Vallahi ayıp.
Hele
Bak video aldığına kadar böyle video. <laughs>
ben kolsuz muyum kardeş? Furkan o adam niye ölmedi lan?
Their vehicle is smoking.
Ulan çok güzel driver attım da.
Lan başka ekip kaç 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 git kaç git kaç git kaç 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 kaç.
Buradan alırdım ya seni.
Dayı kaç bunlar kalabaymış. Babayı gördüm hadi ben izledim Allah için.
Yere at yere at yere at.
Lan var ya e-sporcu gibiyim ha.
Vallahi izledim yemin ederim.
Lan ne oynuyorum var ya.
Niye bana yardım etmedin?
Mete etkinliktesin.
Yok fabrikaya geldim. Adamlar burada.
Watch out!
İki ekip var burada herhalde.
Watch out! Watch out!
Orada.
Git git git, devam etme. Durma durma durma. Ha öleceğim ha.
Aa burada duracağım.
Vallahi öleceğim.
Burada duracağım.
3 baygın var oynayın var. 3 baygın var.
Öldüm ben.
Biri kendini kaldırıyor.
Emin misin?
Vallahi 3 kişi baydım da. Biri kendini kaldırıyor dayı.
Marked a location.
Gel ya.
Bomba geliyor lan da.
İki ekip var orada lan acaba?
Kitleyim. Kitleyim.
Ha?
Kitleyim.
Lan mermi bitti, adam burada. Lan vurun şunu.
Kitleyim. Canıma bakın.
La dayı vur şunu ya.
Nerede nerede?
Üste. Üste üste. Yani hiç yok.
Tamam öldü hemen haki.
Ya hala amına diyor ya. Vay canınızı yiyeyim. Terbiyesiz ahlaksız adamlar.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın.
Hepsi bu Furkan.
Ve buralarda sesini kısacağım
Oo
Furkan Furkan
buraların.
AVM misin lan?
var ya.
<coughs>
Hain Kostok.
Yayında mısın videoda mısın Mete?
Videodayım da dayı ya ne? Lan benim burada baygınlar duruyor la bak
Tam buraları kesersin la.
Kese kese işler yürümez güzelim. Şimdi bu fişekler nerede abi? Ne var işlerinde?
Ben AVM'mi aldım baba.
Para var mı para?
Ne var?
Para verin dayı.
Of of
<coughs> Kadir abinde
Versene biraz.
of of.
P90'da şey var, MG var abi burada gel.
Marked an enemy's death crate.
<coughs>
Oo P90 alayım o zaman.
6x bıraktım ha.
Bende de 200 para var. İki fişek alalım şuradan.
Ben 6x kullanmıyorum. Araba geldi araba.
Bizim.
Ha 4 numaraymış lan.
Araba şey. Aa buraya 19 para bıraktım Ahmet.
Bende 200 para var. Bir tane fişek alayım, gerisini atayım siz alın.
P90'ın beri. P90'ın beri mi?
Gel Furkan sen fişek al da at.
Hoşdur hoş.
Ne?
Ver.
Ya bu deveyi atan bana.
Deveden büyük fil var. Ne attım fişeğimizi. Gelsin AVM'cik.
Aa buraya para bıraktım 31 tane.
Oo.
Aha araba geliyor araba.
Marked a location.
Bunlar araba fight'ı yapıyor orada.
4 kişi. Bize doğru.
Hadi gel bebeğim.
Gel gel spreyleyek, buraya doğru geliyor.
Sen
Marked a vehicle.
Adamlar var.
Evlere geçti ya.
Tepe de var ha.
Marked a location.
Yo durmuş orada.
Bak orada da var.
Tepe bir ekip, bunlar bir ekip.
Parayı harcadınız mı Meto?
İki fişek aldık dayı vallahi.
Dayı.
Kaskere alacaksan gelir.
Vallahi kardeş 31 tane bıraktım da sanki 4 numara aldı. 4 numara attı.
Oha.
Araba geldi arkamıza. Araba.
Araba geldi araba.
Eve gelin.
Araç.
Eve gelin. Eve gelin.
Arka.
Eve gelin. Eve gelin. Eve gelin.
Eve gel aynen eve gel.
Help!
Yapma aga be.
Duvarda hala bomba atın abi.
Marked a location.
Meto. Orada var.
Niye yanmıyor bu adam? Oğlum bayağı adım atıyor. Ben kendim alayım bakın siz. Bir araba daha geldi.
Kal Asa açayım mı Meto?
Sen bunu.
Ananızın amına sıkın.
<coughs> Patlak arabanın orada bir ekip var ya. Şey adam var ekip diyor. <coughs>
Help!
Kadir.
O SKS'yi senin var ya anana avradına o SKS'yi ya adam beni SKS'yle ta nereden vuruyor ya?
Neredesin?
Makroyu anasının amına sokmuş.
Meto dışarısı da var.
Benim bombalar gitmiyor orada. Oo, bayağı kastı bir ekip daha mı geliyor? Ne oluyor? Duvara geldiler ha.
Tepe var Meto.
Helal.
Bir baygın tepe.
Biz benim duvarı baydı adamsın.
Araca bindi. Kalacak. Duvarda Ahmet duvarda Meto. Biri duvarda.
Emin misin?
Evet. Dışarısı var Meto.
Vallahi taraf sıkıyor.
7-1.
Lan bu hala burada la. Helal tamam bitti bunlar Furkan. Bu 2 saat varsa.
Meto arka. İsim yok.
İnsan attım hemen şuraya attım ben canı basayım.
Sanki görmüyor. Ananı.
Vay ananı satayım ananı ananı. Geç arabanı oraya geç.
Kaldıracağım kendimi.
Arkada geldi.
Adam buggy alıyor gidiyor lan.
Biri daha var Ahmet sen.
Araba kapalı burayı vaziyet alın. Lan buraya durmayın lan bomba.
Amına
Şu baygın bir baygın beni. Bomba atın lan varsa dayı.
Bomba, bomba, bomba.
Bomba yok, bomba, bomba.
4 numara. Aa, ben öldüm.